Herkese merhabalar. Sema'lı Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı oldukça pratik, kolay, bir o kadar sağlıklı ve lezzetli olan güzel bir fırın mücver tarifi ile karşınızdayım. Fırında mücver nasıl yapılır? Hemen tarifine geçelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırın mücver tarifine geçmiş bulunmaktayım. Geniş bir kasemizin içerisine 3 tane orta boy kabağımızı rendeliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kabaklarımızı tek tek rendeliyorum. Biraz çekimi hızlandırdım. Rendelemiş olduğumuz kabakların suyunu iyice sıkıyoruz. Aksi takdirde zepsenin suyu harcımızı sulandıracaktır. Bu işlemi mutlaka iyice sıkarak yapmalıyız. Kabaklarımızın bırakmış olduğu suyu görüyorsunuz. İçerisine bir tane orta boy havucumuzu rendeliyoruz. Dilerseniz patates de ilave edebilirsiniz. Havucumuzu rendeledim. 4 dal taze yeşil soğanlarımızı ince ince doğruyorum. Yeşil soğanlarımızı da ince ince doğradım. Bir avuç taze dereotumuzu ince ince doğruyorum. Dereotu hem mücverimize hem de kabak yemeklerimize oldukça güzel bir lezzet veriyor. O mis gibi kokusuyla. Dereotumuzu da harcımıza ilave ettim. Ve bir avuç maydanozumuzu da aynı şekilde ince ince doğrayarak harcımıza ilave edeceğim. Oldukça sağlıklı, besleyici, güzel bir fırın mücverimiz olacak. Kızartmadan fırında yapıyoruz. Bu arada bıçak elime küçük geldi, değiştirdim.
Maydanozumuzu da harcımıza ilave ediyorum. Karıştırma kabımızın içerisine 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. Çırpma teliyle şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir küçük çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı dolusu unumuzu da ilave ediyorum. Hepsini beraber çırpma teliyle karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Bir su bardağı peynirimizi de ilave ediyoruz. Hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Karışımımızı zepseli harcımızın içerisine ilave ediyoruz. Kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra içerisine baharat olarak tuzumuzu, karabiberimizi ve pul biberimizi ilave edeceğim. Birer tatlı kaşığı olmak üzere harcımızı güzelce karıştırıyorum. Harcımızı yağlamış olduğum borcamıza veya tepsimize döküyorum. Yağlı kağıtta serebilirsiniz. Şöyle eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Fırın mücverimizi 170 derecelik alt üst ayarda ağır ağır içini çeke çeke yaklaşık 40-45 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Pişme süresi bazı fırınlara göre farklılık gösterebilir.
Oldukça sağlıklı, lezzetli, güzel bir mücver tarifimiz oldu. Biz bu lezzeti gerçekten çok beğendik. Sizler de günlerinizde, 5 çaylarınızda gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için her zaman çok değerli ve çok önemli. Kanalımın ilerlemesi için her zaman desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı full izlerseniz çok sevinirim. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.